Efendim.
Alo.
Efendim.
Mehmet Emin Bey.
Evet.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim.
TEDAŞ'tan arıyorum ben Ahmet.
Ya çakaşının amına korunu on oldu aradın ya. Bu devam var arkadaş ya.
İyi de kardeşim ne küfür ediyorsun ya?
Ha.
Elektrik borcun varmış ödesene.
Gerek borcum var yok bir borcum var. Burası.
Ne demek yarak borcu?
Amına koydum çakaşını çocuğunu çocuğunu. Amına koydum bu çocuğu. Yeter ya. Ha.
Görevli memur hakaret. Senin yarın gelip bütün el sökeceksin elektrik.
Söyle beni mahkemeye. İçeri senin gibi memurunu oturun pokunu.
Ayıp be ayıp.
Beni borcum.
Ayıp senin bu yaptığın. Yarın gelip, yarın gelip söküyoruz elektrik saatini.
Nettir sövdün mü? Ya kardeşim nettir sövdün mü diyorum. Sövmedim görmedim.
Söyledim, kaydettim bütün bu konuşmaları ben.
Ne zaman sövdün?
Az önce.
O bir dedik sövdüm.
Allah Allah. Ayıp denen bir şey var. Görevli memur hakaret. Seni mahkemeye vereceğim.
Tamam hakaret ettik. Tamam bir daha etmeyelim.
Bir daha etmeyelim falan yok. Yarın gelip söküyorum ben.
Ben yetkili krallığa memur değil. Tamam diyelim.
Sayacı söküyorum. Jandarmayla geleceğim yarın senin yanına. Alo. Sen hakaret mi yapıyorsun? Diyorsun ama olmuyor böyle ya.
Tamam bir daha olmasın tamam hadi. Hadi.
Sen şimdi küfür ettin mi etmedin mi bize?
Etmedim hadi etmedim memur bey. Etmedim.
Ayıp denen bir şey var ya. Ne zaman ödeyeceksin sen bu te TEDAŞ'a borcunu ya?
Tamam ödeyelim tamam.
Ne, ne ödeyelim ödeyelim diyorsun. Müdürden fırça edip balık diyorsun, bilmem ne diyorsun, hiçbir şey yok.
Ya müdürün amına korun vallahi billahi bak. Diyemem müdüre falan. Ha.
Bak yine küfür ediyorsun ya. Yapma gözümsün.
Ben ben müdür ettim.
Müdür de memur.
Ya ben sana etmiyorum memur bey. Müdüre dedim işte. Diyemem müdüre sen.
E bak bunları da kaydediyorum ben. Böyle küfürlü müfürlü konuşuyorum.
Tamam bir daha olmaz.
Ne demek bir daha olmaz? Oldu bir kere kardeşim. Sikilen, sikilen şey olur mu?
Ağzından çık. Ağzından çıktık ha tamam işte.
Olmaz öyle çıktı mıktı.
Böyle memur bey tamam dedik işte.
Bak ters ters konuşma, getirtme ben oraya.
Ulan memur bey. Vallahi bak kafam bozma. Tamam dedik ha işte. Ağzından çıkıveri bak.
Bozulsa ne olur Mehmet Emin Bey?
Ya Mehmet Emin Bey'in amına eşek siksin memur bey git şuradan. Git. Benim canım sıkkın bak git.
İt mi diyorsun?
He?
İt mi dedin, ne dedin?
Git dedim git.
Ayıp denen bir şey var ya.
Yani ayıbının amına eşeğe siktir memur bey kapat tamam. Tamam.
Dur sen ben.
Amına sıçtı. Amına sıçtı mı memuru tamam. Kapat.
Yine küfür ediyorsun bak bak Mehmet Emin Bey.
Lan ağzından çıktı ha tamam bir daha etmeyin ya balık bulayım ben sana memur.
Jandarmayla geleceğim bak oraya.
Tamam.
Tamam ama küfür ediyorsun kardeşim ya.
Ya bir düdük çıkıverdi ağzından ya tamam işte.
Bir çocuk olur mu ya?
Aa, lan. Lan memur. Tamam dedik sana işte.
E, tamam diyorsun ama hala küfür ediyorsun ya.
Lan senin memurun amını dilini sikeceksin ha. İyi tamam işte dedik sana. Ana.
Yine küfür ettin beni oraya getirtme ha, ben de amını yoğurum bak ha.
Ulan amına kodumun memuru kapat telefonunu tamam işte ben sinir bozdurdum ha bak.
Ben anlamam böyle böyle.
Kapat.
Ödeyeceksin kardeşim devlet olan borcu.
Ödeyin tamam. Ödeyin.
Ödemezsen de balık vereceksin, balık da vermiyorum.
Balık verin tamam. Dülük balık verin.
Bölük istemem. Bölüğü ben vereyim sana.
Balık bulayım tamam dört kilonu.
Küfretme bak amına korun vallahi geleceğim.
La memur amını dilini sikerim memur kapat telefonu. Amına kodumun çocuğu. Kapat telefonu. Kapat.
Sen bunları çok kötü ödeyeceksin.
Ödeyin tamam.
Tamam.
Nasıl memursun sen lan? Sen yaptın mı sen?
Evet sen yaptın.
İyi tamam hadi.
Senin amına koyacaksın geleceksin.
Hadi memur senin amına koyayım ben hadi. Adın ne senin lan?
Ben de senin amına koyacağım.
Senin adın ne?
Ahmet diyoruz lan anlamıyor musun? Kabak.
Amına kodumun Ahmet'i ana. Tamam. Adı Ahmet'miş.
Ulan Mehmet Emin var ya senin amına korun vallahi gelsem oraya.
Tamam. Tamam amına kodumun Ahmet'i hadi sen.
Ben senin amına koyayım.
Tamam amına kodumun çocuğu. Kapat telefonu.
Sen kapat.